Tabii buraya transfer olmadan önce yurt dışında oynuyordum Portekiz'de. O süreç pek e, istediğimiz gibi geçmedi açıkçası. Hem bulunduğumuz ortam hem kulüp e, dolayısıyla. E, Murat Başkan'la da çok önceden tanışıklığımız vardı. Belirli dönemlerde beni takımda görmek istediğini söylemişti. Yurt dışı süreci dolayısıyla gerçekleşmemişti. Bizim de böyle bir isteğimiz olunca kendisiyle iletişimde, iletişimdeydik zaten sürekli. O da beni sağ olsun takımda görmek istediğini iletti. Çok açıkçası hızlı oldu. Çünkü daha önceden tanıdığım, kendisine güvendiğim, çok sevdiğim bir büyüğüm. Onunla birlikte bu yolculukta olmaktan da çok mutluyum. E, açıkçası çok hızlı bir transfer süreci oldu bizim için devre arasında. Daha sonra e, buradaki kadronun kurulmuş, hazır bir kadro olması sebebiyle de benim oynamamı istediğini söyledi. E, Süper Lig'de Ümraniyespor'da beş ay e, bir kiralık sürecim oldu. Daha sonra orayı bitirdikten sonra hep birlikte buraya geri döndük. E tabii her sezon başı olduğu gibi yoğun geçiyor. Gerçekten çok zorlayıcı idmanlarımız var. Hem fiziksel hem e, taktiksel olarak, e, sadece fiziksel olarak değil, futbola da e, aynı zamanda çok özen gösteriyoruz. Daha önce geçirdiğim kampların aksine bu kampta e, hem fiziksel hem de toplu idmanların e, önemini gördük. E, çok keyifli bir ortamımız var. E, zaten takımda çok sevdiğim, daha önce birlikte oynadığım abilerim de var. E, hem saha içi hem saha dışı çok keyifli vakit geçiriyoruz. Daha önce bir İstanbul etabımız oldu. Şimdi Bolu'dayız. Ee, yoğun bir süreç geçiriyoruz. Geliştiğimizi de her geçen gün kendimiz de görüyoruz. Yaptığımız analizlerde, toplantılarda da bunu izliyoruz. O yüzden çok verimli bir kamp dönemi geçti diyebilirim. E tabii ben ilk profesyonel kariyerimi on beş on altı yaşında Altınordu'da e, birincilikte başladım. E, daha önce tecrübe ettiğim, oynadığım bir lig. E, zaten izlediğimiz de bir lig. E, tabii ki de burada futbol birazcık daha Süper Lig'in aksine daha fiziksel, daha zorlu e, şartlarda oynanan bir lig açıkçası. E, tüm takım olarak da bunun bilincindeyiz. E, kendi kalitemizle bu zorlukları yenmek istiyoruz. Bunun için çalışıyoruz her gün. E, bu kadar kaliteli oyuncularla, bu kadar kaliteli bir ekiple, böyle bir camiayla üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir problem yok diye düşünüyorum. Tabii ki de tek hedefimiz şampiyon olmak, şampiyonluk. Bu hedefi ne oyuncu grubu tek başına gerçekleştirebilir, ne hoca grubu tek başına gerçekleştirebilir. Şampiyon olmak çok özen isteyen, çok fedakarlık isteyen bir başarı. Bunu da başarmak istiyorsak taraftar, oyuncu, yönetim hep birlikte cami olarak birlikte olmamız gereken bir konu. Daha önceki senelerde de zaten taraftarın desteğini ben izlediğim maçlarda, takım arkadaşlarımla konuştuğumda her zaman bunu hissettim. Geldiğim günden bu yana da İstanbul'da da burada da bunu hissettim. İnşallah onlarla hep birlikte olup kol kola verip hepimizin ortak hedefi olan şampiyonluğa en kısa sürede hep birlikte ulaşacağız.